Zen'den 3 yeni erkek parfümü. Emerald, Ruby, Diamond.
Futbol heyecanının MediaMarkt'la tam zamanı. MediaMarkt Tatava'yı sunar.
Ha. Bunun detayı nedir?
İnsan ömrünü 300 yıla çıkartabilecek formül keşfedildi. Şimdi İtalya'nın Bologna Üniversitesi'nde yapılan yeni bir çalışmada bilim insanları bu canlıların yüzlerce yıl yaşamasını sağlayan ve birçoğunun kendi türümüzün yaşamasında rol oynayabilecek bir grup gen keşfetti. Bir deniz tarağından alınan DNA ile daha kısa ömürlü canlıların DNA'sını karşılaştırıp deniz tarağı DNA'sının belirli hayvanların DNA onarımını hızlandırdığı ve yaşam süresini uzatmaya yarayacak bir protein seviyesi buldu açıklandı. Tabi biraz daha aslında
İnşallah bulunmaz.
zaten bulunsa bile eczanede satılmayacak yani. Hani bize düşmeyecek.
Evet. İnşallah bunu 300 yıl nedir abi?
Dünya yöneten 3-5 ailenin oyuncağı olacak.
Tabii. Ne yapacaksın ya? Bu dünya Süleyman'a kalmamış. Kimseye kalmaz.
Abi
Boş ver abi. Çok biraz da şey olsun. Ölüm olsun abi. Bakmayız.
insanlığın ama zaten hakikaten bu şey hırsı ve açlığı da çok acayip ya. Yani hani evet.
Kibir işte o. O kibir.
7 ölümcül günahtan biri.
Tabii kibir işte o. Ben yaşamalıyım falan.
Yaşamalıyım, o kadar para biriktirdim.
Tabii.
Hani parayı bırakmak istemiyor, birikimini bırakmak istemiyor, daha çok kazanmak istiyor, daha çok harcamak, yani çok acayip bir yere tutunuyor. Ama 300 yılı Cem Yılmaz'ın bir esprisi vardı ya 250 yıl şey yaparlar diye.
300
Emeklilik yaşını 250 yaparlar falan diye.
300 lira çıkarsa emeklilik yaşı öyle olacak tabii canım. Kaç olacak başka?
Ama abi görmek istemez misiniz 300 yıl sonra dünya nasıl bir yer?
İstemeyiz. İstemeyiz. Bana ne nasıl bir yer olursa olsun.
Al bu da işte benzer mevzu aslında. Yine işte abi Amerika'da şimdi Zuckerberg'in, Bill Gates'in falan da son dönemde haberleri çıktı.
Sığınağa niye taşındı bu? Şimdi bu önemli.
Hatta galiba birisi birisiyle komşu. Ha, Bill Gates ile Jeff Bezos aynı adada, Hawaii'de.
Şimdi şeyi seyrettin mi? Leave the World Behind.
Neyi?
Leave the World Behind.
İzledim abi, nasıl buldun?
Film olarak çok kötü de orada bir şey anlatıyor gene. Gene bir şey getiriyorlar bunlara. Gene bir şey geliyor, ben sana söyleyeyim.
Onun mu altyapısı diyorsun?
Yani durup dururken Obama'yla Obama çiftinin yapımcılığını üstlendiği bir film. Ayrıca kötü de yapılmış bir film. Ama belli ki para da harcamış çünkü ciddi bir oyuncu kastı var. Yani bu kötü filmi niye yapmışlar abi?
Julia Roberts'la Ethan.
Mahershala Ali de önemli adam.
Ethan Hawke.
Abi o acayip oynamış zaten.
Yani o yüzden hani adamlar bir şey anlatıyorlar gene. Gene geliyor ha. Gene geliyor. Bence bu güneş patlaması, bu iş ona delalet. Şimdi orada filmin sonunda diyor ki spoiler vermeyelim. Adam bir 3 tane madde açıklıyor ya.
Bence evet.
Oraya geliyor yani olay. Yani Leave the World Behind'i izleyin. Film olarak iyi değil. Yani güzel film değil. Bu muymuş lan diyeceksiniz. Ama
Bir izletti de evet.
çok fazla aşırı gönderme var.
Aşırı gönderme yani. Flamingolu havuzlar falan. Ama
Geyikler, flamingolu havuzlar.
bunlar gene bir şey hazırlıyorlar sizi, bizi. Yani ne diyordu İngiliz bakan? Pil stoklayın, mum stoklayın, radyo stoklayın. Işılda kalın. Çünkü elektrik kesintilerine hazır olun. Neden? 2024 ve asıl 2025'te çok şiddetli güneş patlamaları olacak. Şey bitebilir. Dijital hayat bir süreliğine biter. O bir sürede ne olacağını kimse bilemez. İşte o film onu anlatıyor yalandan. Oğlum siz neyin peşindesiniz la?
Abi ya bunlar zaten bunlar ayrı bir kafayı yemiş abi.
Ha? Ama Amerika'da genel bir kafayı yeme durumu var.
Var var. Bu zaten asırlardan beri var biliyorsun.
O yandaki bir tane filmde var ya bir tane manyak. Bir herif var ya komşu.
Aa, David ne Bacon'dı?
Hazırlıklı komşu.
Kevin Bacon ha.
Hazırlıklı komşu var ya bir tane filmde. İşte bunlar onlar.
Sen de izledin. Beğendin mi?
Kötü film be abi. Çok yani bir kere yani daha da uzun.
Yok ben de bu arada hani 10 üzerinden 5,5-6 veririm yani.
Daha da uzatın mesela yani. Daha da uzatın hani. Yani bitişi bir saçma sapan oldu da. Bir hazırlık var. Abi bak zombi filmleri çıktı. Covid geldi.
Abi zombi var ama ya asırlardır var abi.
Bak zombi filmleri geldi. Dünyalar Savaşı Z falan. Dünya Sağlık Örgütü gazlandı. 3 tane filmde Dünya Sağlık Örgütü gazlandı. Dünyalar Savaşı Z'de, Cehennem filminde, Inferno'da. Tamam mı? Bir tane de Salgın diye bir film vardı. Sanıyorum Alman yönetmenin yönettiği bir film. Nicole Kidman'ın başrolünü oynadığı bir film. Tamam. Orada uzaylılar geliyor filan. Salgını onları çıkartıyor hesabı. Hepsinin eninde sonunda aşı bulunuyor. Aşı kurtarıyor. Covid geldi abi. Şimdi de dijital kıyamete benzer bir şey getiriyorlar. Sığınaklara, mığınaklara filan hani devletin gücünün zayıflayacağına dair ve bir takım terör ortamının yaşanacağına dair bir takım uyarı filmleri geliyor. İşte bu Leave the World Behind bunlardan bir tanesi. Yani devlet yok ve bir anarşi ortamı var. Kim kimi yerse. Şimdi öyle filmler geliyor bak şu anda.
Abi evet ama ben şimdi
Bak dikkat et, hep öyle filmler geliyor. Mesela şey, Kör, Birdcage. Kör olduk, göremiyoruz. Devlet falan yok tabii. Kendini koruyabilirsen.
Abi fakat ben her film ya bazı filmler evet böyle bir kafa karıştırıyor.
Mesela.
Ulan hakikaten bir şey mi var bunun altında falan ama ya mesela abi diyeyim ki bak o izlediğin, senin Covid'e referans verdiğin hiçbir filmi izlememiş, yapılmamış olsa, hiçbirini izlememiş olsan ve bir gün televizyonu açtın abi, arada pandemi yaşamış insanlık olarak Netflix'i açıyorsun, Sıcak Kafa diye bir belgesel izliyorsun.
Ama bu Hollywood durup dururken bir şey yapmaz. %100. Evet. Evet.
Adamlar onu pandemiden önce çekmiş abi.
Onların da vardır bir bildiği.
Vardır abi.
Yani hani çok kıllandıran iletişim oluyor.
Abi astral seyahat yapmıştır, bir şey olmuştur. Vardır bu işler. Yani sonuç itibariyle bu Hollywood hiçbir şeyi boşa yapmaz. Bu yapay zeka filmini hatırlıyor musun? AI filmin adı da AI'di. Kaç yılında o? Bir baksana AI filmi kaç yılında?
İşte gene akışımızda var. Bir de Her diye bir şey var işte. Her vardı ya.
Evet. AI filmine bak. Macaulay Culkin mi oynamıyordu?
2001.
2001'de ya 2001'de bilgisayar yoktu lan neredeyse. 2001'de AI diye herif yapay zeka diye film yaptı ya.
Jude Law var abi.
Evet. Nasıl olacak baba? 2001 diyorum ya. İnternet var mı yok mu daha belli değil o tarihlerde yani.
2001'de tabii. Ben 98 mi 97'de mi ne bağlatmıştım internete.
Yani herif o zaman AI'yi yapmıştı abi. Şimdi bunlar boşuna yapmıyorlar bu işler. Bunlar önden toplumu hazırlama. Yıllardır uzaylı film. Bak uzaylı filmlerini kestiler. Çünkü artık herkes konuşuyor yani. Tamam.
Ama bir dönemde mesela onun çok haberi çıktı, hatırlıyorsun.
Alıştırdılar yani. Alıştırdılar bizi. Sonra bir konu yok. Bak konu yokken, dünyada bir mevzu yokken ne filmi veriyorlar bunlar size? Marvel evreni. Dünyada bir iş yokken bunlar. Marvel evreni. Harry Potter. Ha bunlar yani. Böyle güzel, fütüristik işler. Yani evren kurma. Bir şey yok çünkü ortada. Bir şey hazırlanmaya başlayınca geliyor, geliyor abi. Geliyor yani. Yani uzaylı filmlerinin artık didik didik edilmeyen tarafı kalmadı yani. En son mesela şeyi çok beğenmiştim. Ondan sonra da bir daha uzaylı film izlemedim.
Ne?
Geliş, Arrival. Çünkü mesela orada da dil bilimi üzerinden uzaylılarla iletişimi falan anlatıyordu.
Ha o. Evet, orada çok acayip mesajlar var.
O çok güzel bir filmdi. Ondan sonra da bıraktılar. Ya bunlar gelince biz anlaşacağız. Siz merak etmeyin dediler. Tamam dedik.
D'leri dağları ayrı yazın.
Tamam baba dedik biz. Anladık dedik. Dereleri dağları ayırmayı öğrenen adamlarla bu işi yaparız dedik. Tamam dedik, bitti. Ondan sonra bir daha uzaylı film kesildi abi. Hollywood'un kodlarına bakın.
<laughs>
Futbol heyecanının MediaMarkt'la tam zamanı. MediaMarkt Tatava'yı sundu.